Bak şimdi.
Ne oldu?
<laughs> Bu çok iyi değil mi? Bir daha açacağım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5 gün aradan sonra efsane bir videoyla karşınızdayım. Bayağı bir ara verdik. Her gün videoları bıraktık ama bugünden itibaren her gün videolara tekrardan başlıyoruz. Haberiniz olsun, çok kızdınız bana, farkındayım. Bugün hepimizin gülmeye ihtiyacı olduğunu bildiğim için en komik Instagram videolarını çekiyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce şöyle kolonyalarınızı da alın. Sonra bana niye kolonya vermedin demeyin. Bu da bitmek üzere bu arada. Sonra niye vermiyorsun demeyin yani. Neyse, kanala abone olup bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın ve videoya da like atarsanız çok sevinirim. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, bu video Instagram'da inanılmaz gündem olmuş bir video. Ablacım ne yapıyorsun?
Çok acıktım ya. Eline sağlık annem.
Büyük çocuk. Ortanca çocuk. Harbiden bu böyle ya. Küçük çocuk hep böyle.
Kırmızı tabakta istemiştim.
Ona hiç laf söylenmez. Hiç.
Kız arkadaşın olsaydı onunla beraber neler yapmak isterdin?
Abi gezmek, tozmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Abi ne diyorsun ya? <laughs> Ne diyorsun ya? Nerelere gittin sen?
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir.
Ha, bu videoyu gördüm. Çok izlemiş ama gram komik bir yeri yok bunun.
Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan Kamuyu bilgilendireceğiz.
Gram gülmedim buna.
Sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Boy sorunsalı. Abi şu kapağın aşağısına bakar mısın? <laughs> Kızın kafası koptu da. Hayır lan, o kadar da kısa olamaz, abartmayın. Burada ne var? Evet, burada TikTok çekenlere tepkimiz aynen budur demek istemiş abimiz. Evet, gerçekten böyle.
Bunu sen mi yaptın? Allah, ne bu?
İskender. İskender mi? Evet, abimiz güzel dans ederken karısı geliyor arkadan. <laughs> Seni namussuz seni diye. Ana. Yazık oldu lan adama. Ama karın varsa niye öyle bir şey yapıyorsun abicim?
Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım. Çeneyi serbest bırakalım.
Bu ne? Ay Allah. Bir şey diyeceğim. Bu video biraz kurguya benziyor sanki ya. Biraz kurgu gibi. Adamın hareketleri kurgu gibi geldi. Abi ne yapıyordu lan o?
Sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ruhsatları iptal edilen 138 bin için Acarlar İnşaat'ın 30 bin içinde ruhsatlara yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat...
<laughs> Bu ne, bu narkoz etkisindeki insanlar değil mi bu? Abi size bir şey diyeyim mi? Ben narkoz yememeliyim ya. Ben narkoz etkisinde olursam çok şey söylerim yani.
Benim bütün arkadaşlarımın babalarının enerji santralleri var. Ve benim babamın yok.
Bana var dediler.
<laughs> Bana var dediler. O ne lan? Nasıl içiyorlar onu? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim.
Olsun.
Her şey.
Her şey.
Ödeme şekli nasıl olacaktı?
Masa altı.
Nasıl yani?
<laughs> Masa altı.
Geldi yine McDonald's'a. Sarhoş karıya kıza yazıyor. Ama bak.
Bak. Milyonlarca izlenen bir TikTok videosu bu da. Aşırı tatlı değil mi ya? Ha bu CZN Burak'ın kankisi.
Oldu ama.
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var.
Yok.
Maske de yok.
Rahat bırakın amcayı, yoksa hepinizi kesecek.
Onu söyleyeyim.
Estağfurullah.
Bir soruya bir soru sallamam gerekiyormuş.
Bak birini A, birini B, birini C, birini D yapsan kesin.
Kanka ben biliyordum ki yanlışlar doğruları götürüyor.
Nereye götürüyor?
Of ne bileyim ya, bir sus ya.
<laughs> Aga be, aga be.
Birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç.
Aç geldik.
Her zaman hayranlık duydum. Performansı orada olup canlı canlı Ersin'in sesinden dinleyemediğim için hiç üzgün değilim şu an.
Havalar soyuq ve yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət...
Aşırı komikti.
Salatalık kullandım.
Renk olsun.
Zırr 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 nasıl oluyormuş piç? Zırr zırr oh Allah'ım kodum.
Ya çalar saate yaptığını bu.
Sanatlarından birkaç hareket göster.
He bunu da biliyorum. Bunlar da TikToker değil mi? Aynen.
Denemeyin, denemeyin. Orta yolu bulun arkadaşlar.
Bebeği sakinleştiremiyor musun? Sana nasıl yapabileceğini göstereceğim. Bu anne maskesini takalım.
Bu Vıtıcın değil mi lan o? Aga be.
Ah vay canına. Annesinin
<laughs>
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Sen R'leri söyleyemiyor musun yoksa şey?
Evet.
Ha, Korelilikle alakası yok yani.
Koreli ile alakalı biraz.
Ciddi misin?
Kore'de R yok çünkü kanka.
Nasıl yok yani?
Vallahi.
Harbi Kore'de R yok mu lan?
Oppa Gangnam Style.
<laughs> O ne alaka oğlum, Gangnam Style ne alaka? Bak şu an bir video izleteceğim size. Onu dikkatli bir şekilde izleyin. Dikkatli bir şekilde dinleyin yani. Bak şimdi.
Ne oldu?
<laughs> Bu çok iyi değil mi? Bir daha açacağım ya, dur. Bak.
Ne oldu?
<laughs> Bu video çok iyi ya. Ya bunun modası geçti. O kadar komik değil bu. Hangisi eşek lan bunların? İkisi birlikte mi gülüyor mu ağlıyor mu anlamadım ki. Aga şuna bak, bak tasmasını şeyini ona veriyor. Bu komik değil ki. Bu ne abi? Ha, dur bir dakika, video karşılaştırmışlar. O bu da kaçıyor hemen. <laughs>
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kaktüs.
Bu mu girdi? <laughs> Bu mu girdi? Burada ne oldu tam anlamadım orayı. Dur bir dakika. Bir sihirbazlık gösterisi yapıldı kediye sanırım ama o adam bir anda nasıl geçti lan oraya? Of, duruşa bak. Duruşa bak lan. Allah'ım. <laughs> Allah'ım niye böyle videolar var?
Anne.
<laughs> Bu da çok iyi olmuş.
Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
<laughs> Bu gerçekten papağanın sesi mi, montaj mı? Ya bana pek inandırıcı gelmiyor. Evet biliyorum böyle konuşan papağanlar olduğunu da bu kadar da iğrençlik ötesi bir videoydu. <laughs> Ya şöyle şeyler görünce maymun alasım geliyor ya, yemin ederim. Bak şöyle videolarda <laughs> altına sıçtı.
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına? Bu ne amına?
Aynı ben ya.
Bu ne amına?
<laughs> Aynı ben. Bu ne lan? Bir şey oluyor. Allah. Ne oldu orada? Ben bir şey anlamadım. Bu gerçek mi bu arada? Harbi polisler bu. Bizim buradaki polisler niye böyle hiç komik şeyler yapmıyor ya? Harbi lan neye gülüyorlar acaba?
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını
<laughs> Bu kadar da fazla. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.